Ya güneşime ya ya güneşime ya ya güneşime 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 ya ya güneşime ya ya güneşime ya ya güneşime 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 ya ya güneşime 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 ya ya güneşime ya ya güneşime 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 ya ya güneşime ya ya güneşime ya ya güneşime güneşime ya ya güneşime güneşime ya ya güneşime güneşime ya ya güneşime ya ya güneşime güneşime ya ya güneşime ya ya güneşime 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 ya ya güneşime güneşime ya ya güneşime güneşime ya ya güneşime güneşime ya ya güneşime ya ya güneşime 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 güneşime ya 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 ya.